Ne mutlu Türk'üm diyene. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün uçak gemimizi yaptık. Sonunda. Bakın. Kocaman. Spiblock adlı arkadaşımızdan da aldığımıza göre cevaplar bunun için yaptık. Kocaman bir uçak gemisi yaptık. Elbette bu uçak gemisi de kısa sürmedi. Bunun bunu yapmak bir nokta yirmi dakikamı aldı. Yani bir saat yirmi dakikamı aldı arkadaşlar, anlayacağınız. Başka şey yok. Size için göstereyim. Uçaklarımız var. Bunu bombardıman uçağı olarak sayıyor. Bunlar F on altılar, farklı farklı helikopterler, R altmış altı falan bu zor. Şimdi burada silahlarımız bulunuyor. Nasıl? Yapmaya değecek kadar iyi. Buralara bilgisayarı donatmayı planlıyorum. İçini çok daha iyi yapmadım da. Burada hava savunma sistemlerimizin prototipleri değil de hava savunma sistemimiz var. Uçak gemisinde kendisini. Evet. Bakın. Kocaman bir uçak gemisi yaptık. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bir dakika daha oynayayım size göstereyim. Şu altını göstermedim size arkadaşlar. Altına bir sürü şeyler donatacağım ben. Bu ana olsun ya. Ana kaldı. Hadi. Hadi görüşürüz. Bye.